Bu da emsal oldu. Bu da emsal. Evet.
Anlaşmalı boşanma davasında taraflar birbirlerinden nafaka, velayet, maddi manevi tazminat, mal paylaşımı konusunda istekleri ve talepleri olabilir. Eğer hakim uygun görürse de yazdıkları protokol neticesinde buna göre bir boşanma kararı verir. Evcil hayvanların paylaşılması, bakımı, gözetimi, masraflarının karşılanması, veterinere götürülmesi gibi konularda Türk Medeni Kanunu'nda açık ve detaylı bir düzenleme yer almıyor. Fakat e, evcil hayvan sahiplerinin e, bir çip üzerinden evcil hayvanlarla bir bağ kurduğunu biliyoruz. Yani e, evcil hayvanın sahibinin e, aynı zamanda çipin de sahibi olduğunu görüyoruz. Bir hayvanın sahipli olup olmadığını buradan kontrol edebiliyoruz. Eğer taraflar da evlilik birliği süresince bir evcil hayvan ya da bu olayda olduğu gibi iki adet kedi edindilerse, sahiplendilerse bu çiplerin kimin üzerinde olduğunu tespit etmek gerekir. Çünkü çip sahibi kimse evcil hayvanlar da onun evinde, onun bakımında ve gözetiminde veteriner takibi yapılarak yaşaması gerekir ve bakılması beklenir. E, aksi halde zaten e, bakılmamasından ötürü sahipsiz hayvan konumuna düşecektir ya da e, çipli bir hayvanı e, zaten sokağa terk etmek ayrıca bir suç teşkil etmekte. E, burada da boşanan çiftlerin artık e, ortak bir evde yaşamayacağını düşünürsek, e, kediler de e, yapıları gereği e, evden eve sürüklenen bir yapıları yok tabii ki. Bir evde yaşamaları gerekir. Hem onların sağlığı, bakımı ve psikolojileri açısından da e, gezdiremeyiz kedileri. Bu sebeple hangi evde yaşamaya karar verdiysek, e, kedileri bakmaya karar verdiysek, kararda geçen velayet aslında kedilerin hangi evde kalacağına dair bir karar olduğunu görüyoruz ve e, bu e, kararda da kadının evinde kalması yönünde çift bir anlaşmaya varmış. E, bunun neticesinde de tabii kedilerin e, bakım, gözetim, veteriner masrafları, mama masrafları, ilaç masrafları, aşı masrafları olacağı için de sanki bir e, ortak çocukmuş gibi, aslında çok güzel, çok emsal bir karar olmuş bu karar. Bir ortak çocuk gibi bunun e, kedilerin masraflarına erkek eşin katkıda bulunacağına dair bir taahhüdü olduğunu görüyoruz. Bu da üç ayda bir on bin T L ödeme yapma konusunda bir taahhütte bulunmuş. Bunun adına da nafaka denmiş aslında.
Peki buna gerçekten nafaka diyebilir miyiz?
Buna Türk Medeni Kanunu uyarınca nafaka diyemeyiz. Çünkü nafakayı yalnızca eş, kadın ya da erkek eş, karşı taraf ya da çocuklar talep edebilir. E, boşanma süresince evcil hayvanlara Eee, bir anlaşma olmadığı sürece bu, ııı, dosyada olduğu gibi nafaka verilmez. Eee, şimdi bu konuda da protokolü detaylı incelemek gerekiyor. Eee, protokolde kediler yaşadığı sürece ve her halükarda on sene boyunca bakmak üzere gibi bir aslında kedilerin ortalama yaşam süresine göre bir süre belirlenmiş ve buradan da aslında yorum yapmak gerekirse kedilerin hayatı boyunca, eee, karşı tarafın üç ayda bir on bin T L ödemek kaydıyla katkıda bulunacağını ve hatta, eee, protokolde tefe tüfe oranında da bir artış olacağı yönünde, eee, bir anlaşmaya varılmış.
Hı.
Bunu anlayabiliriz. Evcil hayvanlar vefat ettikten sonra artık, eee, eşin, erkek eşin kadın eşe ödediği, kedilerin bakımı için ödediği üç ayda bir on bin T L'lik ücret kesilecek. Nafaka ödenen kişinin ölümü halinde kesilir ya da nafaka ödenen kişinin başka biriyle evlilik yapması halinde ödenen nafaka kesilir.
Anladım.
Hı hı.
Yani bu ömür boyu mu süren bir şey?
Eee, nafaka şu an verilen, eee, güncel kararlarda genelde süresiz olarak veriliyor. Fakat bazı emsal davalarda, bizim de takip ettiğimiz birkaç davada, eee, boşanma davasından sonra hakim, eee, bu nafakanın belirli bir süre ödenmesine karar veriyor. Örneğin üç ay toplam yirmi beş bin T L nafaka ödenecek ve bir daha sonsuza kadar nafaka ödenmeyecek şeklinde süreli nafaka kararları da artık almaya başladık.
Canım benim.
Ay ay.
Hı, canım bak ekarte etmiş aslında.
Aa, ne olacak?
Evet.